Hikaye artık çok daha karanlık ve çok daha çarpıcı. Leyla'nın geçmişi bir sır perdesiyle örülüyken şimdi o perde aralanıyor ve öğrendikleri hayatını sonsuza dek değiştirecek. Leyla'nın hikayesi biraz geri planda kalıyor gibi görünse de aslında en büyük sırrı şimdi açığa çıkmak üzere. Yıllarca doğal ölüm sanılan babasının ölümü büyük bir yalan mıydı? Gölge gibi dolaşan bir suç örgütü Leyla'nın hayatını gizlice izliyor olabilir ve bu örgütün lideri Leyla'nın öz annesinin kuzeni mi? Bu sır Leyla'nın intikam yolculuğunu tamamen değiştiriyor. Artık karşısında sadece Nur değil, çok daha büyük ve tehlikeli bir düşman var. Ama dikkat, Nur asla kolay vazgeçmez. otuz altıncı bölümde Nur'un sahte bir pişmanlıkla Leyla'ya tuzak kurduğu ortaya çıkıyor. Onu terk edilmiş bir depoya çağırıp esir alma planı dizinin tansiyonunu zirveye taşıyacak. Ve bu kez Nur planını Mali'den habersiz yapıyor. Mali'nin sadakati çatırdıyor. Mali'nin karanlık yüzü ortaya çıkıyor. Bir zamanlar Leyla'nın babasıyla bağlantısı olan Mali şimdi kendi oyununu oynamaya başlıyor. Anti kahraman rolüne doğru kayan Mali hem Nur'u hem de Leyla'yı manipüle ediyor. Mali yardım mı ediyor yoksa kendi intikamını mı planlıyor? Yıldız ailesi ise Nur ve Mali'nin yasak aşkı yüzünden parçalanmanın eşiğinde. Ama bu kez aileyi yıkan Nur ya da Leyla değil, Güzide. Nur'un sırlarını ifşa ederek aileyi kurtarmaya çalışacak ama bu hamle daha büyük bir kaosa neden olacak. Dizi final tehlikesiyle de karşı karşıya. Selçuk Yöntem'in sürpriz katılımı reytingleri kurtarmazsa Haziran sonunda final kararı açıklanabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.